Arkadaşlar bugün 22 Nisan saat 15. Öncelikle birkaç soruya cevap vereceğim. Şimdi yapacağım 2 ay sonraki turla alakalı plan, program ve nasıl olacağı ile ilgili olacak bu sorulara cevap. Şimdi öncelikle tura çıkmak için arkadaşlar 3-5 tane şey gerekiyor. 1. Ya Schengen vizen olmalı veya yeşil pasaportun olmalı Avrupa Euro bölgesi için. Benim yeşil pasaportum var. 2. Zamanın olmalı. Ben 34 gün senelik izinlerim var. Bunun hemen hemen tamamını bu turda kullanacağım. Yaklaşık bir ay sürmesini planlıyorum. Ve bir aylık senelik iznimin tamamını burada kullanacağım. 3. Para arkadaşlar. Paran olmalı. Paran olmadan hiçbir şey olmuyor. Yani tabiri caizse parasız erkeği veya parasız adamı anca anası sever. Başka kimse sevmez. 4. Sağlam bir kondisyonun olması gerekiyor. Gerek psikolojik gerek fizyolojik. Eğer kiloluysan veya zayıfsan veya yeteri kadar vücuduna oranla kas kütlen yoksa bu turu yapman biraz hayal arkadaşlar. Yapamazsın. Çünkü uzak mesafelere, benim bu söylediğim 2000 kilometre, durmadan, usanmadan pedal çevireceksin ve sıkılmadan. Bu kas kütlenin iyi olması ve psikolojinin sağlam olmasıyla alakalı bir durum. Bunlar olmazsa arkadaşlar süremezsin. Yani tabiri caizse tıpan iyi olmalı. Yoksa yok. Ben de yaklaşık 8. aydan beri, şu an 4. aydayız. Yani 7-8 aydır bu tura hazırlanıyorum. Madden ve manen. Şöyle ki 8. ayda euro 18,5 liraydı. Ben o zaman ufak ufak almaya başladım. Ve her ay düzenli olarak böyle kenara koyduğum ufak tefek harçlık diyebileceğimiz paralarla işte 50 euro, yani o zaman 3 ne kadar yapıyordu? 900 lira falan yapıyordu. Başladım almaya. Şu an euro 22,5 civarında serbest piyasada. Yani bankalardaki gösteren rakamları alamıyorsun. Dışarıdan döviz bürosuna gittiğinde 22,5 liradan veriyor. Zannedersem banka ekranda 21 küsür gösteriyor ama gerçek öyle değil.
İşte şu an bu bir aylık tur için yaklaşık bir 750 euro gitmesini planlıyorum. Buna göre hesap yaptım. Bakalım tüm tur boyunca harcamalarım kalem kalem olup ayrıca paylaşacağım. 3 güne bir hostelde kalacağım. Onun harici hep çadır olacak. Yoksa bütçe yetmez. Avrupa'da yeme içme mini marketlerden yaptığın sürece çok pahalı değil. Geçen sene tecrübe ettim yani Yunanistan'a böyle bir girdim çıktım. Bir 3 gün kadar Yunanistan'da pedalladım. Yani Euro ile kazandığında hiçbir sıkıntı yok. Fakat TL kazanıp Euro harcadığında bu seni biraz zorluyor. Buna göre de bütçemi hazırladım. Bakalım hayırlısı olsun.